Aha! Yeni beceriler mevcut. Ona kadar sayma. Bahçe temelleri, alfabeyi öğrenme. Şimdi anaokuluna gidiyorsun.
Aynen.
Bakın arkadaşlar.
Anaokuluna başladı.
Aynen. Sabahlarınız burada geçecek. Öğleden sonra eve döneceksiniz. Şu anda mesela ruh sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Artık bir birey olma yolunda ilerlediğimiz için. Ancak kendinizi fazla çalışma yaparsanız yeni bir şey öğrenemezsiniz. Ve program yuvanızdan bazı kitlenir. Ee, evet. Şimdi mesela burada yapboz var. Mesela bir yapboz oynayalım. Çok çabuk büyüyorlar. Ya oğlum büyümezlerse oyun bitmez.
<chuckles> Aynen. Bir git.
Anladım. Evet.
Çok güzel. Bir tane daha yapboz yapıp şöyle enerjimizi atalım üstümüzden.
Yapacağım.
Negatif enerjimizi.
Evet evet evet. Evet yapamadık. Beceremedik. Mıh dedik. Şimdi şurada bakın bizim ruh sağlığımız görünüyor.
Vallahi.
elli iki yüz doğal rahattasın diyor oyun bize.
Hı.
Şimdi ona kadar sayma, bahçe temelleri, alfabeyi öğrenme.
İlk önce beyin haritasını açalım istersen abi.
Öyle mi yapalım?
Ondan sonra şey yapalım.
Tamam.
Tabii çünkü azalsınlar.
Aha, ek puanlar çıktı. Ek puanlar geldi. Çok iyi. Bu arkadaşlar bize hiç puan harcatmadan ek beyin puanı veriyor. İnsafsız anaokulu mu? Devam et. Şimdi hayal gücümüz az. Hafızamız az. Oğuz bak bizim hafızaya gitmemiz lazım.
Hafızaya gitmemiz lazım şu an.
Şuradan bir hafızaya yürüyelim.
Kalp de lazım, hafıza da lazım. Hatta arada beyin de lazım. Onları düşürelim. Mesela bugün, eee, hem ona kadar saymayı hem bahçe temellerini alalım. Hatta üçünü alırsak süper olur.
Bilgi mi kasayım diyorsun yani?
Yok, şeyleri de mesela düşürelim yavaş yavaş. Alfabeyi öğrenmeyi falan.
Hmm, alalım diyorsun bunları yani. elli bir seksen diye bak bu ikisini alabiliyoruz şu an.
Aynen, aynen.
Hatta bahçe temellerini de alalım ya. Alabiliyor muyuz? Kaç yapıyor?
Yok alamayız.
Ee,
Bence şu an ona kadar saymayla bahçe alıp bir dahaki sefere de bahçe temelleri düşürüp daha güzel puan alabiliriz onu.
tamam o zaman. O zaman
Şimdi mesela kalp bir iki kalp verip kalbi düşürelim bahçe temellerini. Yani alfabe kalsın bir tek. Alfabeyle ona kadar saymayı alalım bu. Pardon. ona kadar saymayla bahçe temellerini.
tamam. Ya fiziğimiz çok fazla ya. Biz niye o kadar fiziğe gittik anlamadım. Empati alalım. Aa, puanım bitmiş. Şimdi ona kadar saymayı aldım.
Hı. Bahçe...
Alfabeyi aldım.
Yok yok bahçe temel.
Ah.
Tamam.
Neyse.
Olsun olsun.
Ya bunu da alabiliriz.
Alfabeyi de alabiliyor musun? Tamam onu da yapıştıralım.
Alalım ya.
Hepsini aldık.
Evet evet biraz sert olduk ya. Bakın arkadaşlar şu böyle garip bakan çocuk benim. Şu an mevcut bir beceri yok.
Çok tatlı bakıyor ama.
Evet takvim.
Takip edelim.
Keşfeden eğlence aktivitelerini programınıza ekleyebilirsiniz. Ruh sağlığınızı her zaman sıfırın üzerinde tuttuğunuza emin olun. Aksi takdirde ciddi cezalara karşı karşıya kalırsınız. Ayda.
Tabii psikolojim bozunca önlem alabilirler. Ee, benim şahsi düşüncem şu an ona kadar saymayı bitirip bahçe temellerinin ikisini birden gömelim. Biraz çalışsın çocuk ya.
Tamam. Bunları şey yapın. Bahçe temeli bizi ama bunlar hep moralimizi bozuyor.
Ama elli kırk sekize düşecek ya.
Ya o da doğru ya.
İkisini birden bitirince güzel bonuslar alacağız.
Tamam. Sayamadım. Ee.
Yani bir eğitimci olarak.
Saydım. Hey. Aha gobel suyu döktü. Hey çiçek açtı. Evet evet. Hafıza az ama evet Olgun doğru söylüyor. Bir hafıza.
Yani bu sefer de şey bitireceğiz.
Şimdi yeni beceriler çıktı. Sayı yazma, yazma. Evcil hayvan bakımı temeli. Bak bizde bu yazma ve sayı yazma yoktu. Anaokul sonunda ve sonraki gittiğiniz her okulda bir sınavınız olacak. Her sınav bilginizi test edecek. Bu nedenle önceden mümkün olduğunca beceri öğrendiğinize emin olun. Ha, yeni etkinlik sınav. Hayda. Sınava hazırlık Oğuz geldi.
Tabii. İki tur sonra aynen bak ben bu mantığını da anladım Alp.
Hı.
Bu elli sekize yüz ya mesela. Onu ne kadar çok ço- çoğaltırsak o kadar e, hamlemiz olacak. Hani biz geçen sefer ona bakmadığımız için hamlemiz biraz azdı.
Anladım. Hyper Recep teşekkür ederim. Selam Gandalf ödülün için. üç yaşında evet. Ora oğlum yurt dışı ülke şey değil. Bakın arkadaşlar şurada bir map'imiz açıldı. Ev, oyun odası, oyun alanı. Bak.
Ya bu bizim normal anaokulu gibi düşünmeyin arkadaşlar. Hani böyle çocuklar, an- e, çalışan kadınlar falan veriyorlar ya, o tarz anaokulu bunlar.
Aynen. Aynen aynen. Aynen.
Oralarda daha meşhur bunlar. Avrupa'da, Amerika'da.
Şimdi bizim map'lerimiz var şu sol tarafta. Benim kafamdan bak böyle görebiliyorsanız. Böyle değiştirebilirsiniz.
Hı hı, evet.
Oyun odası, oyun alanı, oyun odası. Ya iki yermiş la zaten. Bak burada şeyle kayabiliyoruz.
Aynen.
Ee, bir,
Bunu bir yapalım istersen kayma açılsın varsa onu yap.
bir şöyle bir kaydıraktan aha düştü enayi.
Hı.
Evet. Yapbozu yapmıştık. Gerek var mı?
Bir tane de yapmaz ya enerji bitirelim de. Buradan bir tane şey geliyor ya.
Evet. Beceremedi Gobel.
Tamam.
Şimdi beyin haritamıza bir dönelim. Tekrar. Ee, abi oyun çok acayip ya. Bak kafamı nereye koysam diye şaşırıyorum. Neyse. Şimdi bizim hafızaya ihtiyacımız vardı değil mi? Ee,
Hafızayı yüz yapmamız lazımmış ki onu açılsın diye. Bence şu an sayı yazmayla e, şeye odaklanalım. Kalbe.
kalbe mi? Hafızayla kalp diyorsun yani.
Aynen. Onları açmayı oynayalım.
Aha. Aha. Beleş puan.
Oh, güzel.
Gene beleş puan. Şunu alalım. Şunu alalım, büyük hafızayı. Şu ben aşağı doğru bir yardırmak istiyorum ya. Aha.
Kalp de gömüyoruz. Oh.
Hmm.
Bitiyor.
Hafıza çok kastık bu sefer. Şu bilgi alalım bari.
Hani biraz bilgi de alabiliriz. Onu almadım.
Şunu alamayız. Şu bilgi alalım ya. Ay. Aha. <laughs> Güzeldi.
Güzel.
Şu hafızayı bir gömçürelim mi ya? Ha, bilgiyi al sal ya. Tamam. Heh. Evcil hayvan bakımı temelleri. Zaten bunu alabiliyoruz sadece.
Hı hı.
Şimdi eve gidelim. Şimdi takvimde ne var etkinlik yapabilecek? Şimdi evcil hayvan iki tane. Ee, bak
Bence evcil hayvanı bitirelim mi? Bir tane de yapboz veya kay kayma çakarız.
bitirelim. Kayalım ya.
Tamam.
Ama bak alfabeyi öğrenme de hiç gitmemişiz.
Onu da yapabiliriz. Ha- hafızaya gidelim kalp gideceğimiz. Hafıza çok önemli. Bence evcil hayvanı bırakıp alfabeyi öğrenelim.
O zaman bir tane evcil hayvan kalsın. Zaten alfabe iki.
Aynen.
Dur bakalım.
Evet. Gayet güzel.
Aha. Tavşan bize saldırdı. Bak Gobel hala kayamıyor ya. Evet, yapamadık. Ya bu gene yapıyoruz arkadaşlar da. Hani bu şey daha az puan veriyor yani.
Daha az puan alıyor.
Hani o, ben bakmayın benim tepkilerime çok. Işık sentezi mi?
Fotosentez diyordum ya işte.
Hmm. Evet. Şimdi şurada bir yapboz yapalım. Şu etkinliğimizi yapalım. Enerjimizi harcayalım. Şurada da bir kayalım. Lan bu çocuk sakat lan, kayamıyor.
Yok, fotosentez yapmayı öğrenmiyoruz. Fotosentez hakkında bilgi öğreniyoruz.
Evet, bilgi öğreniyoruz arkadaşlar.
Yani fotosentez nedir? Nasıl yapılır?
sekiz yaşında hapse düşmemiz yok mu?
Oksijen,
Yok, bu polis simülatör değil.
karbondioksit onları öğreniyoruz.
Şimdi beyin haritasına gidelim. Bakın.
<laughs> Kendi <laughs> biliyoruz böyle.
Evet evet. Şimdi beyin haritasını sıfırlamak ve büyük miktarda ek beyin puanı olmak için sonraki nöronuna dokunun. Ha. Şimdi o demin gösterdiği simgeyi bulursak dokunmayacağız. Buradaki puanlarımız bittikten sonra atlayacağız oraya. Şimdi kalp mı kasıyorduk oğlum? Kalp kasıyoruz. Aa, beleş buldum.
Kalp, bilgi, şey üçünü de kasabiliriz.
Zek bak biraz zeka geriliğimiz var.
Heh, o daha sonra.
Evet.
O kırk verecek bize. O güzel olduğunu bulmamız.
Biraz zeka geriliğimiz olduğunu düşünüyorum Oğuz.
Tabii zeka önemli, şu sayıyı yazmayı açalım. Bu arada şeyi de açabiliriz ya. E, hafızalar da önemli şu an.
Ha ben zeka ve hafızaya gidiyorum. Ha, puan buldum.
Heh, çok güzel.
Şimdi hemen sonraki haritaya gidiyoruz. Güzel.
dört puan geldi.
Oğuz ben biraz zeka kasıyorum.
Tamamdır.
Çünkü mal olacağız. Bak, hayal gücümüz de hiç yok ya. Bunlar dengeli ilerlemek lazım aslında ya. Veya bilmiyorum ihtiyaca göre.
Aynen ihtiyaca göre ya. Ya şu an ihtiyacını verse onları verelim de.
Puanımız yok.
Çok fazla bilgi kasmadan her şeyi halledelim.
Sayı yazma ve yazmayı alıyorum direkt.
Tabii tabii onlara puanı çok düşürdük. O ikisini de yapıştıralım.
Işık sentezi için kalp lazım. Kalbi bir daha sefere yaparız. Yani Teoman e, ihtiyaca göre ilerlemek daha mantıklı geliyor bana da. Oğuz'un dediği gibi. Şimdi eve tekrar. Aa bak doksan dörde yüz olmuş.
Aynen. Onları açtık ya doksan dördü de güzel puan alacak.
Aynen aynen. Yani ee,
Şimdi aynen. Tak, şey enerjimizi de harcadık. Takvimden gidebiliriz.
bir dakika. Tamamdır, geldim. Evet. Şimdi takvime bir girelim. Oyun çok güzel ya Salman. Benim aşırı hoşuma gitti. Bilmiyorum sizin hoşunuza gitti mi de. Şimdi Oğuz. Burada günlük şeylerimizde ee, ne var?
Hı.
Sayı yazma, evcil hayvan, yapboz, yazma ve alfa e, kayma var.
Hmm. Şimdi bence şu başladığımız şeyi bitirelim. Evcil hayvanı.
Kardeşim Recep, yani bu sünnetlik bir durum değil yani. <laughs> Neyse.
<chuckles> Evet, ilginç bir soru. Evcil hayvanı bitirip
Heh. Şimdi
iki. Ee, ne diyorsun?
bir de sayı yazma veya yazmadan birine açabiliriz.
Aynen. Ama bir tane şeye basmamız gerekecek. E, yo, e, oyun oyun yapmamız, yapmaz oyunları.
Niye?
Yani yapboz oyunu veya şey.
Tamam, yapbozumuz var.
Aynen birini yapalım yoksa e, çok moral düşecek. Hani şu an mesela kırk sekize düşeceğiz. kırk sekiz sıkıntı değil.
Evet evet, kırk sekize düşeceğiz aynen ya. Görüşürüz Hakan'cığım, teşekkür ederim, sağ olasın.
Görüşürüz Hakan. Ergenlik çağında görüşürüz. <laughs> <laughs>
Evet, tavşana yedirdik sonunda. Evet, bir iki üç hey. Oo iyi, çok başarılıyız bugün. Miktarları karşılaştırma, heceleme. Hmm, yeni özellikler. Şimdi bir etkinliklerimizi yapalım.
Emir hoş geldin.
Oo, teşekkür ederim Emir Bey, hoş geldiniz efendim.
Aleykümselam.
Şimdi bir de yapboz yapalım. Tamam.
Aynen, moral düzeltmek lazım.
Şimdi bir beyin haritamıza gidelim. Yalnız şeyi fullledik ha. Ha, ben biraz daha zeka açıyorum.
Şu an şeyler ne durumda? Bende çok gözükmüyor da iki yüz yetmiş, iki yüz. Tamam, okey.
Ee,
Şu an mesela hayal gücü zayıf kaldı. Şu an hayal gücü işimiz olmadığı için hiç kasmayalım.
kasmıyorum.
Ha. Yani kalp, şu üç, şu ekranda neler varsa onlar kasmak en mantıklısı. Tabi arada bilgi puanı da toplayalım. elli yedi az.
Abi beleş çıkmadı ya bu sefer.
Şu üç olanları biraz avansa mesela Alp şey gibi.
üç olan. Şunu mu?
Hafıza. Belki bir tane şey yapar. Çıksa şu kırklarda çıkmadı.
Evet. Evet, hiçbir şey alamadık bugün. Evimize götümüzü dönerek gideceğiz arkadaşlar. Biz bilgi puanı kasalım en iyisi. Şimdi sınav. Eyvah. Aa, yüzde yüz oldu.
Tabii bugün sınav.
Bugün sınav günü arkadaşlar. Yandık.
Aynen, e, buradan rahat bir ağaç çakarız. Çünkü ne kadar yüksek alırsan o kadar çok e, bilgi puanı veriyor Alp.
Evet. Mouse'umu görüyorsun değil mi?
Hayır.
Göremiyorum ya. Bunları toplamak için yayından bakarsın, yayında görünüyor.
Evet. Ee, benim şahsi düşüncem şu alttaki sarıları yapıştırabiliriz. Oradan maviler birleşiktir diye düşünüyorum.
Tamam, ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Yani oynadık. Şimdi alttaki sarıların hepsini mi düşüreyim?
Yani alt sağ alttaki sarıları düşününce maviler ve kalpler gelecek ya.
Tamam. Şimdi şuradaki sarıları da düşüreyim bak.
Hmm.
Sağ üstte. Abi kafamdan millet göremiyor ki, neyse. Bak şunları da yok ettiğim zaman bayağı bir mavi oldu.
O beş değer mi ona? Mesela bak.
Şu ses, şunu alayım mı?
Okey. Mavi çok iyi mesela. Onları en son alalım Alp. Ben öyle yaptım. Ee, daha şey oldu. Daha efektif oldu.
Bak mavi biraz daha büyüdü. Şu altı kırmızı var ya ortada. Üçlü üçlü. Altı.
Şu mavi direkt gömelim ama mavi şu an gömülmeli tam.
Gömelim.
Alp. O mavi şey. Evet. Şu ortadaki göbek mavi de arttırsa kırmızılar da gelecek. Mesela onu da gömebiliriz.
Ortadaki L artı şeklinde mavi.
Oo, kırmızılar da. Şu an bir soldan bir sağdan bakıyorum. Benim kafa yandı. <laughs> Bize biraz kırmızı lazım yoksa ilerleyemeyeceğiz.
Heh, heh.
Şu, şu en sağdaki kırmızıyı gömünce var ya elli falan puan gelecek. Çok sağlam puan gelecek kırmızıya.
Tamam.
Uf, çok iyi. Şu s- soldaki sarılar da çok tatlı duruyor.
Bir dakika. Heh. Bir tık da şöyle yaptık mı? Bak sarıyı görüyorsun değil mi? Kocaman oldu.
Maviler. Kırmızılar. Kırmızı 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 efsane.
Kırmızı kırmızı.
Mavi efsane.
Mavi biraz daha efsane yapalım.
Sarı da çok iyi.
Evet.
Ama sekiz puan oluyor öyle de. Tamam, mavi yapıştırak bence de. Şimdi sarı yapıştırırız. Sarı zaten kopacak.
Oy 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 oy.
Sarı kopartacak ortalığı. Tamam, şimdi bir şey vermeden önce bence Alp, e, şey yapalım.
Hı.
Şu mesela on iki olan kırmızıyı yüksek puanı çıkartalım.
Evet. Tak tıklıyorum bunlara.
Ha işte bir tane on iki, on iki, on iki alalım yani şey yapmayalım diyorum.
Şimdi on ikiye aldım.
Ha, on iki alalım.
Evet.
Şimdi oradan on puanlık beş mavi beş sarı alalım.
Bir daha on iki geldi.
Ee, bir daha on iki alalım. Ee, sarı on iki alalım en altta.
Bakın arkadaşlar üstte bak bu F şu an yazılı şeyi A'ya kadar yükseltmeye çalışacağız.
Ee, yediye beş kırmızı mavi. En alttaki sarıyı alabiliriz. beş yedi.
Abi puanımız D'ye yükselmedi ya.
Şu s-, en yukarıdaki sekizi alalım sesli harflerde. Sarı azalsın.
Afiyet olsun Recep. Görüşürüz. Evet.
Şimdi hmm, hmm, kırmızı sarıyı mı alalım?
Çileği mi? Yoksa evcil hayvan.
Bilemedim ya. Bence biraz daha şu an şeye gidelim. Şu an sen kırmızıyı açarsan kaç tane gelir?
Ama altı hamlemiz kaldı.
Aynen. Şu an kırmızıyı aldığımızda maviler de bayağı gelecek gibi abi. En alttaki kır-, kırmızıyı almak ne diyor, mantıklı gibi geldi bana.
Üçlü mü? Sol alttaki.
Ee, sol alttaki kırmızılar sağ alt, sağ alt, sol alt mı dedim?
Evet.
Sağ alt.
Sağ alt mı? Tamam. Aldım.
Sağ alt. Heh.
beş hamlemiz kaldı. Ee, ya bir mavileri birleştirsek iyi olurdu da. Şimdi şu sarıları alsak şuradan mavi düşecek ama bir tane mavi için değmez. Şu iki kırmızıyı da mı alsam ya? Şu sağ köşede iki kırmızıyı alsam yani bir mavi gelecek. Gene en mantıklı ortadaki sarılar değil mi?
Okey.
Evet, mavi bak büyüdü.
Tamam, o zaman bu maviyi de gömüp biraz puan alalım.
Ee, son bir hamle kala gene bir şey verelim.
Tabii onları verelim. Hatta şu bir tane daha maviyi gömeceğiz ya şu an. Şu mavileri aldıktan sonra gene puan verelim. Heh. Şimdi mesela puan verip ona göre seçelim.
Evet.
Ee, maviye çok yüklenmeden sarıya çok yüklenerek yapalım bence. Şu, e, çilek ve en alttaki ikisini gömelim.
Hı. yedi altı beş en alttaki güzel duruyor.
Alıyorum.
Tamam.
Of. İyi puan geldi baksana.
Ee, en alttaki.
Oo.
Tamam. Bizim mesela şu an kırmızıya gitmemiz lazım örneğin.
Şimdi bir, o zaman bir kırmızı yiyeyim ben. Dur.
Hangi kırmızıyı yemedik şimdi?
Şimdi bak şurada üç tane mavi var ya ortada. Orta üstte. Onu aldığım zaman kırmızılar aşağı inecek.
Hı.
Biraz daha kırmızı fazla olacak.
Ama o bir tane hakkımızı yemiş olacak.
Evet. Ya o zaman
Benim şahsi düşüncem şu göbekteki kırmızıyı alalım mı?
alalım. Alıyorum.
Tamam.
Oo, beş beş beş.
Tamam. Onu bir açalım.
Aa, biz kesin A aldık.
Çok güzel bak A'ya doğru gidiyoruz.
Evcil hayvan gıdayı alıyorum direkt.
Ee, yedi altı beş. İstiyorsan alma.
Tamam. Ya zaten bir hamlemiz kaldı yani.
Ama abi ne kaldığına bak. Şimdi buradan hani neyi bir hamlede neyi arttırabiliriz görmek için dedim.
Bir hamlede şu an
Hani iki tane seçeceğiz ya. Ya da sen en güzel evcil hayvan gıdayı yapıştır, en son hamlemize bakalım. Tamam.
Aa, mezun mu olacağız?
Şu an artık A'yız. Yok o, o ekstra şey puanı veriyor.
Ha, beyin puanı.
Üniversite şey bilgi puanı vermesin. Şu an artık A aldık yani. Şu an e, başardık. Maksimumu aldık.
Şimdi mavi versek, mavi tek sayılar dört ver, beş versek e, on üç olacak, değil mi? Aa, şurada bir mavi var bak.
Ee,
E, sağ üstte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane.
evet.
Bak.
dokuz diyelim, on yedi olur.
Evet.
Ama işte bir tek sekizi açıp başka bir şey açamayız.
Aynen.
Onun yerine ee, bir tane kırmızı açabilirsek en azından iki tane şey açarız.
Alt, sol alt, sol altta altı tane kırmızı var.
Aynen, sağ üstte de altı tane var. Sol üstte pardon.
Evet.
Aynen, onlardan birini seç istersen. Heh. E, tamam. Buradan ne oluyor? yedi beş beş yedi sekiz. yedi beş.
Aga be.
Evet.
Neyse olsun.
Zaten A olduk canım.
Oo, A aldık ve başarım da aldık. Anladım. Final notumuz A, yüz yetmiş yedi puan. Süper. Coğrafya. Aa bakın büyüdük. İlkokula başladık. Hey. Abi sınav çok yorucu. Terledim ya. Evet, artık ailemizle aranızda ebeveyn memnuniyeti de çıktı arkadaşlar başımıza. Bir de aileyi memnun etmeye çalışacağız. Ciddi cezalar yiyebilirmişiz ailemizden. Şimdi hemen beyin artı. Bakın cazibe açıldı. O yakışıklı oldum lan. Vay. Hoşuma gitti.
Evet, sempatik de.
Şimdi beyin haritamıza gidelim. Şimdi beyin puanları altıgenlere eylem puanı. Tamam.
Hmm. Oğuz cazibeye gidelim mi? Yoksa direkt şu zekaya mı gidelim yukarıya?
He. Aynen. Zek yani gene o sağdakileri karşılamaya çalışalım bence.
Ha, beklentimiz yok. Tamam. Bak biz şurada bir yeni bir menü açıldı arkadaşlar. Ailemizin beklentisi.
Hı.
Kardeşim biz hızlıyız. Mermer ne sandın?
<chuckles> Yani beş yaşında başladı bu işlere.
<laughs> Hey babam hey. Aha beleş bulduk. Bunu alırım. Öf. Abi zeka yani her şey şeyle olmuyor. Zeka almamız gerek. Hmm. Hayal gücümüz az. Bir tık hayal gücü kasabiliriz. Abi tam bir idiot mu olacağız? Yani böyle kıvırdılı kırdılı zeki duygusuz bir adam mı olacağız Oğuz biz?
Evet evet ben de hissetmeye başladım. Ama şeyin çok ya, empatin de yüksek. Sen insanlara karşı bence iyi anlaşırsın.
Hmm, bilmiyorum ki.
<chuckles> Bak Emir ne yazmış?
Bir tık cazibe verdim mi?
Benim zekam yok ama cazibem var yazmış.
Tabii canım tabii. Aha puan buldum. Abi direkt bilgi puanına yardırıyorum Oğuz ya.
Olur. Ama mümkünse bak iki tane birden var ya, hafiften şeye de gidelim.
Abi.
üç yüz gerekiyormuş hafıza.
Neye?
Mesela yani normalde.
Neyse aldık artık. Is- Işık sentezini alayım mı?
Ya Alma bir saniye bir bakalım. Yapacağımız bizim bir şeyler daha var çünkü. Bunu şu an iki yüz on dokuzdan almayalım hiç boşu boşuna.
Geri yapayım mı?
Hmm, şey e, daha e, enerjimizi harcamadık. Bence de geri yap, eve gitmeyelim. Biraz enerji harcayalım.
Ha, daha sınıfta bir şey yapamayız. Evde harcamamız gereken enerjimizi.
Okey.
Okulda daha
Ha.